Benim aklım kaldırmıyor kalan ya. Böyle bir cahiliyet, böyle bir şey olamaz. Kıyamete kadar vallahi de billahi de size lanet edecekler. Kıyamete kadar lanet edecekler. Cübbelerini, sarıklarını giyiniyorlar başlarına. Gidiyorlar Talabani'ye teşekkür ediyorlar. El pençe duruyorlar. Elini eteğini öpüyorlar. Ne biliyor musun? Bu ülkeye asker gönderdi diye. Ya ne askeri diyeceksin? Ya IŞİD'i, El-Kaide'yi, şunu bunu gönderdi ya. Hilafet adı altında ülkeye darbe vuracaklar diyorum. Her yerden ülke istimla ediyor, haberiniz yok. Allah sonumuzu hayretsin ya. Utanmıyorlar o cübbeden, sarıktan. Ne diyeyim yani? Afganları gönderdiler Türkiye'nin her yerinde, çiftliklerde özel olarak bakıyorlar darbe için. Halifelik gelecek, biz kafirleri öldürecekler, kendileri mübarekler. Allah sonumuzu hayretsin ya. Kendi ülkelerini yok ediyorlar. Ekmeğini yediğin, aşını yediğin, ibadetini yaptığın topraklar kutsaldır. Yüz binlerce dedelerimiz, ecdadımız kanlarıyla, canlarıyla emanet ettiği bu topraklara bu soytarların yaptığına bak. Dayanabilen varsa dayansın. İnsanın aklı kaldırmıyor kalan.